Yurt dışında çok yaygın olan ve içinde hem hazır yemek hem de market ürünleri bulunan işletmeler İstanbul'da da yayılıyor. Hazır ve hızlı yemek imkanına ulaşan müşteriler memnun ancak esnaf şikayetçi. Ne bakkal ne büfe olan bu işletmelerin işlerini böldüğünü düşünüp tepki gösteriyorlar.
Çok beğendim. Çünkü bir sürü şey var içinde. Pilavlar hazır, makarnalar falan.
Mikrodalgayla hazırlayıp veriyorlar. Yurt dışından falan bayağı bir abur cubur falan var. Şunlar falan hiç yoktu.
Burası ne bakkal ne de büfe ama içinde her şey var. Hazır yemek, market ürünleri, hatta meyve bile. Müşterisi azalan esnaf şikayetçi.
Diğer küçük esnaflar bunlardan etkilenebilirler.
Ayakta kalmaya çalıştım. Orayı görünce üzüldüm işin açıkçası. Burkuldum da daha doğrusu.
Satışları kafeye çeviren marketler etkiliyor tabii ki de. Masa koyuyorlar, mikrodalga koyuyorlar, hemen çıkartıyorlar.
Avrupa'da ve Amerika'da yaygın olan bu işletmeler artık Türkiye'de de var. İçeride market, kafe ve restoran bir arada.
Gayet güzel bir uygulama çünkü zaman açısından bir pratiklik, ben öyle düşünüyorum.
Müşteriler bu işletmelerden memnun kalsa da bakkallardan ve büfelerden tepki gecikmedi.
Bize masa sandalye koydurmuyorlar. Yeni yapılan marketlerde onlarda bu imkanlar var ve bu da bizi bayağı bir engelliyor.
Onlar da bir yandan haklı çünkü Türkiye'de yani ilk defa böyle bir şey görüyorum ben de.
Esnaf yeme içme imkanı ve alanı sunan bu işletmelerin işleri böldüğünü ve haksız rekabete neden olduğunu düşünüyor.
Yemek sektörü yemekçilere kalsın, market sektörü marketçilere kalsın diyorum.
Haksızlardır diyemem. Sonuçta artık her şey rakip güce dayanıyor.